Buraya özel bir video çekiyorum şu anda. Canlı ee, video olarak yükleyeceğim. Burada arkadaşlar Underground'a girdiğiniz zaman Underground Roadside'da, yani bu olduğum yerde ee, çıkışa kadar nasıl gideceğinizi gösteren bir yol burası. Videoyu ona göre izlersiniz. Buradan ilk sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki boss'umsuyu geçiyorsunuz. Karşınızda bir boss görünecek. Mazgallar var. Mazgallardan atlıyorsunuz. En sol köşede. Burada arkadaşlar direkt sola dönüyorsunuz. Sağda hemen bir koridor çıkacak. Buradakilerle hiç uğraşmadan sağdan koridora girin. Otomatik sizi sola doğru götürüyor. Buradaki yaratıklarla uğraşmayın ve bununla beraber aşağı atlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Buradan direktman sağa dönüp yol bitiminde tekrar sol uçta bitişte kapı var arkadaşlar. Hiç bunlarla da uğraşmayın. Sol uçtaki kapıdan hemen sola dönüyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burada tekrar sağ sol ayrımında sol. Bunlara da dövüşmeyin hiç. Devam edin. Burada arkadaşlar e, kapı ağzı kapalı, sola döneceksiniz. Ama bunları öldürerek geçebiliyorsunuz buradan. Buradan tekrar sol arkadaşlar. Yukarı bir çıkış yapılacak. Yukarı çıkıştan sonra tekrar buradan aşağı atlayacaksınız. Aşağı atladığınız zaman arkadaşlar üç tane e, yaratık var. Bir tane de büyük yaratık çağırıyorlar. Eğer burada dövüşürseniz muhtemelen benim gibi beş altı kere ölürsünüz. Dövüşmeden olabildiğince sola doğru kaçmayı deneyeceksiniz. Çünkü aşağı tarafta karanlık olacağı için ve koridor olmadığı için yer yön tarifi zor. E, aşağıda kaçma durumunu göreceksiniz. Ben direktmen sola doğru kaçtım. Bakalım doğru taraf mı? Evet, doğru taraf. Aşağı atlar atlamaz aşağı arkadaşlar sola doğru kaçacaksınız. Oradan hemen sağ. Karşınızda bir yaratık var. Onunla hiç dövüşmeyin. Buradan devam edeceksiniz. Bunlara dövüşmenizi önermiyorum yine. Doğru devam ettiğiniz zaman arkadaşlar karşınıza bir kapı çıkacak. Bir de sağa, sağa gitmiyorsunuz. Doğruca kapıdan geçiyorsunuz. Kapı sizi sadece bu ikisini öldürün veya bu üçünü. Geri kalanıyla uğraşmayın. Kapı sizi otomatikman aşağı doğru götüren ve orada tuzak e, bir item bulunan bir yere getirecek. Burada arkadaşlar direkt ben equipment'tan meşalenizi kapatın. Normal silahınızı alın tekrar. Karşıya geçip önce bu yaratığı çağıracaksınız. Çünkü yaratığı çağırmazsanız arkasındaki merdivenden çıkamazsınız.
Canınız hep full olsun. Yakalarsa tek atar öldürür. Yanından arkadaşlar bu şekilde kaçmayı deneyin. Çek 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 çek. Yaramazlık yapma, çık. Buradan çıktığınızda arkadaşlar görüyorsunuz. Solda iki tane kişi bekliyor. Burada normalde bu kapı kapalı, bu kapıyı da açıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar aşağı doğru bir gidiş var. Ama bu taraftan gitmiyorsunuz. Hemen solda aşağı atlamanız gerekecek. Buradan atlarken dikkatli olun. Çünkü direkt ben aşağı atlayıp ölme ihtimaliniz var. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar sağdan giriyorsunuz. Ya buradakileri öldürmenizi öneririm. Çünkü arkanızdan vesaire falan gelme durumları olabilir. Burada arkadaşlar geldiğiniz zaman tekrar sola döneceksiniz. Burası kritik ki ben de burada öldüm. İşte böyle ölme ihtimaliniz var arkadaşlar.